Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doğan'ın yanındayız. Babamın kanalına hoş geldiniz, hatta benim değil. Doğan'ın Şahin'in yanındayız.
Şahin
Babam geliyor bakın şu taraftan. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şahin'le Doğan'ı bağlayacağız. Şahin'le Doğan diyorum, alışkanlık olmuş Doğan'a. Şahin'le Egea'yı bağlayacakmışız. Buradaki çizgimizin yanına geldim ben. O da geliyor şimdi. O yanaşsın buraya. Bağlayalım. Zaten çekim yapacağız birazdan. Bakalım kim kazanacak. Benim şeyim Tofaş kazanır. Şahin alır bence. Evet, geldiler bakalım. Neyse hadi babam gelsin, görüşürüz. Gel gel. Yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter, yanaş.
Ha yeter deyince ben de durdum ya.
Ben kornaya yeter dedim. Tamam, böyle dursun.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar.
Ben başlangıcını yaptım. Merhaba demene gerek yok.
Öyle mi? Ya benim merhaba demem istemiyor yani.
Aynen dur.
Ben de desem ne olacak?
Tamam de sen bilirsin.
Tamam arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gene ne yapacağız? Söyledim mi, anlattım mı?
Anlattım ben.
Şahin'le Egea'yı çekiştireceğiz. Karıştırdım Fatih, Şahin. Var mı şey? Bıçak vardı bir yerlerde. Senin arabada yok mu?
Bakacağım. Normalde anahtarla açılıyordu hepsininki.
Burada kilitli arkadaş, yine kilitlenmiş ya. Bagajını hemen kilitliyor kendi.
Buldum, makas buldum.
Buldun mu? Bagaj açamıyorum ki. Ha.
Tamam gerek kalmadı. Tamam arama gel.
Ne arabayı?
Ben buldum, makasla açtım gel.
Buldun mu? Geliyorum.
Daha gidiyor bu. Ha.
Hadi bakalım bağla.
Bak senin araba çizmesin diye şurayı buraya takayım hadi.
Hadi tamam, benim araba çizilmesin. Ya benim araba <laughs> hafif, bunu şimdi Şahin sürükler gibi geliyor bana.
Yani ben de öyle dedim videonun başlangıcında zaten.
Bak arabama iyi davran. Daha yani sıfır gibi bir şey yani.
Motoru daha açılmamış.
Evet, motorunu böyle böyle mi açalım diyorsun?
Yani açılır böyle belki. Belli olmaz.
Evvelki günkü yere mi bağlayacak?
Aynen öyle. Bununki daha yukarıda. Bunu alttan, bu sefer şuradan geçireyim. Ya.
Ne oldu?
Yapma yapma arabaya yazık yazık.
Resim çekiniyordum ya.
Yapma ama arabaya yazık.
Buradan da güneş gözüm alıyor. Ha şöyle yapayım. Güneşi yakaladım. Güneşi yakalayan adam bak. Bitti mi?
Bitti.
Çekelim mi?
Çekeriz, dur geliyorum.
Doğan'ın gazını doldurtturdun.
Ne?
Doğan'ın gazını doldurtturdun.
Doğan'ın depo yarım daha.
Ne yapayım ya, çok geziyorsun.
Ama biz zaten cezada söyledik ya.
Tamam, bu sefer nesine?
Dur bir dakika. Sen otur orada dur.
Yok, senin ne yapacağım ben? Oturayım hadi, oturayım. Ne yapacaksın hadi. Şimdi durur. Ne oldu? Vah garibim. Dur beni tekle. Böyle mi bağladıydın?
Ne oldu?
Bağlamamışsın ki. Nereye taktın sen? Ya var ya.
Ya ama ben bunu taktıydım.
Ne? Boşa takmışsın.
Az gel ileri çalıştır da bari.
Yok, itekleyeceğim. Ya.
El freni çekli arabayı nasıl iteklemeyi düşünüyorsun?
Ya ne gıcıksın ya. Hemen kilitler, hemen el freni çeker. Ben itekleyemiyorum. Lan niye frene basıyor? Oo, yönetmen oradan. Ya var ya, bu herkes benim aleyhime çalışıyor. Ben de diyorum ki niye gitmiyor bu araba? Lan basma şu frene.
Az daha var. Tamam dursun böyle.
İteklemedim ki hiç.
İtekledim itekledim.
İteklemem, karışmam ha. Yetişmez. Bak yetiş.
Ha niye uğraşıyorsun şimdi el frenini indir ya.
Al.
Önce olan kazanır.
Ne?
Önce olan kazanır dedim, sen bilmedin.
<laughs> Gerek kalmadı. Gel gel gel.
Ver.
Oraya boşa takma şeyi.
Ne yapayım ben sana bakacağım diye onu şey yapamadım.
Heyecan arkadaşlar, heyecan heyecan. Ben şimdi buraya arabanın üstüne oturuyorum ya. Onun kızgınlığından hemen bağlamadan gitmiş.
Alıp kaçacaktım arabayı.
Arabayı mı?
Ha.
Alıp kaçsan nereye götüreceksin ki? Akşam eve geleceksin.
Evin önüne götüreceğim. Tamam.
Tilkinin bir atasözü var. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanı, eve geleceksin.
Ya zaten kaçsam da ben bir yere gitmeyeceğim. Evin önüne bırakacağım arabayı.
Ya. He, o.
Anahtarı bende duracak.
Tamam. Arabayı yıkadın mı sen?
Ondan sonra ne yapayım?
Tertemiz duruyor ya.
Yıkadım bir de sildim senin için.
Evet. Niye benim için şimdi toz olur?
Bak bir de varmış. Senin zararına yapmadım.
Ha, o şey batar. Ben şimdi şöyle tutayım. Şunun ikisini de götüreyim ya şöyle. Yetmiyor. Panta al istersen.
Dur dur o lazım bana dur. Orada dursun.
Lazım mı? Ha.
İtekle ya. Gitmiyor. Yokuş aşağı araba gitmiyor ya.
Tamam.
Getir bana da bana.
Ne yapacaksın?
Renk katacağım.
Ha, evet, bence de iyi fikir. Şimdi şey resimde gözükmüyor. Acaba diyorlar bizi mi kandırıyorlar? Biraz geniş. Ha ha öyle. Şerit vardı. Şeridi unutmuşuk.
O Doğan'da kaldı.
Yoksa Doğan'da mı kaldı?
Herhalde.
Allah.
Elma yer mi?
Yok.
Sana elma vereyim ya, gel ya.
Yok yok.
Yoruldun sen ya.
Bu arada bu yarışmanın kazananına ne ısmarlıyoruz, ne yapıyoruz?
Elma elma.
Yok yok, elma olmaz.
Tamam.
Benim bak şöyle yapalım. Kazanırsam benim Doğan'a karlı kal.
He. Nasıl?
Kazanırsam benim Doğan'a karlı kal.
He. Tamam. Tamam.
Kaybedersem de ben kaybedersem senin gaz borcun silinsin.
He. O iyiymiş ya.
Tamam mı? Ben kaybedersem.
Arkadaşlar ben karlıyım ha. <laughs> Nasıl olsa karlık alacaktım ben sana.
Yani o kadar güveniyorum Şahin'e, düşün. O kadar güveniyorum Şahin'e, düşün yani.
<laughs> Hadi bismillah, hadi bakalım.
Bekle bekle, bagajını kapat.
Ya bu üçkağıtçı arabanın anahtarını almış ya.
Bende yok. Bagaja bak bin de.
Sen yok. Ne?
Git bagaja bak.
Bagaja mı bıraktın arabanın anahtarını?
Olabilir yani. Bir ihtimal.
Bak beni oynatıyorsan. Yok oğlum burada.
<laughs> Bilmiyorum.
Saklamış buraya.
Ben dedim oradadır diye.
Buldum buldum.
Buldun mu?
Yusuf bu ne?
Ne?
Şu. Şu.
O benzin hunisi bunları.
Ha iyiymiş. Hadi.
Çalıştır bakalım arabayı bak. Bu sefer iyi de olmayacak, ESP'yi kapatıyorum.
Tamam, ESP'yi kapatayım. ESP ne demek?
Anti patinajı engelliyor.
Evet.
Kapattım.
Hadi.
Bekle, ben kornaya basınca sen başlar. Bekle bekle.
Tamam tamam. Bir deneyim, çekiyor mu ya?
Bekle ya.
El frenini çekmiş üçkağıtçı ya. Hadi. Gel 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 gel. Ne oldu?
İn in. Bu beceremiyor Egea'yı kullanmayı ya. Sen geç top.
<laughs> Ya arkadaş beni oynatıyor. Bir ona bin diyor, bir buna bin diyor ya.
Acıma arabaya.
Ne?
Arabaya acıma.
Oğlum mu? Acırım tabii.
Acıma acıma, sen bas gaza.
Hadi sen kazandın hadi.
Gidiyorum ya, burayı iyiydi.
Egea kazandı.
Yok ya, ben kazanmışım. Bu ne Egea'sı?
Egea kazandı zaten, sen kazandın işte.
Ha.
Bak benim borcum silindi.
Ama iyi zorladı bu sefer ya.
Bak ben çekip zorlamasam lastiği batıracakmış burada ya, gel.
Ya.
Ben seni çekip götürmesem burada lastik yanacakmış iyice.
Ya şimdi kendini haklı çıkarmaya uğraşma. Ya benim kaderim mi bu?
Bak bak ya.
Hep ben kaybediyorum. Hep beni eski arabalara veriyor, kaybettiriyor.
Seni iyi arabaya verdim, patinaj çektiremedin.
Yok götürüyordum seni de kıyamadım ben sana.
Ben gazı kesmesem götüremiyordun, alıp götürüyordum ben.
<laughs> Götürüyordum bak.
Bak biraz debriyaj tokatlayacağım baba.
Ben biraz yanıma gel, yanıma.
Birden gazı deviri sona getirip birden tokatlayacaksın.
Ben korkuyorum bir yerini koparacak diye. İyi de.
Şimdi ip gerginleştikten sonra gazı vereceksin sonuna kadar.
Ne?
Birden debriyaj çekince patinaja düşüp çekiyor arabayı.
Şimdi arkadaş atıyor bolkesini. Bozulunca ben ödüyorum tabii.
Öbür türlü daha kötü, baskıyı yersin öbür türlü.
Fark eden bir şey yok. Bu sefer de bir yer kopar.
Bir yer kopmaz ip gerginleştikten sonra.
Baskıyı yerse de ben ödeyeceğim. Kopsa da ben ödeyeceğim. En iyisi diyorum el frenini çekeyim. El frenini çekiyorum gene sürüklüyor beni.
<laughs> El freni arkadan tuttuğu için sürükle.
Üç açı. Neyse ben sana bir karlık alayım.
Yok ya, senin gaz borcun silinsin. Tamam, gaz borcun silinsin.
He.
Zaten karlık 25 lira mı 50 lira bir şey mi ne? Al, tamam.
İstemiyorsun yani.
Karlık al işte diyorum.
İyi tamam, karlık alayım.
Gaz borcu olsa 150 lira.
Tamam yarın gidelim alalım mı?
Tamam.
Ya arkadaşlar Yusuf'un kanalda yarın karlık almaya gideceğiz.
Tamam. Hadi bakalım.
Crazy Player'de. Tamam mı?
Tamamdır.
Yani bu çekişmelerimiz devam edecek. Hop hop. Ya var ya çok gıcık. Egzoz kopacak. İstop etti arkadaşlar.
Etmiyor. Allah.
Bak benim arabam güçlü güçlü. Neyse arkadaşlar siz böyle şeyler denemeyin.
Normalde etmesi lazım ama işte.
Ya adamın nefesini kesiyorsun ya. Ben senin burnunu bir tıkayım gel. Neyse arkadaşlar beni izlemeye, Yusuf'la ikimiz izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Görüşürüz.